Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber güzel bir ikinci dereceden denklemler sorusu çözmeye çalışacağız. Soru orijinal yayınları A Y T Matematik kitabından arkadaşlar. Sınav ayarında bir soru da diyebilirim. Şimdi soruya geçmek istiyorum ama her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşıp ondan sonra sorunun çözümüne geçmek istiyorum. Arkadaşlar ikinci dereceden bir denklem yazalım. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denklemine ikinci dereceden denklem denir. Burada a sıfırdan farklı olmak zorunda. A, B, C reel sayı olmak zorunda arkadaşlar. Bu denklemin köklerini bulabilmek için diskriminanttan yararlanırız. Yani delta'dan. Delta eşittir b kare eksi dört a c'dir. Eğer delta'yı biliyorsanız köklerimiz de arkadaşlar x bir diyelim birinci köküme. Eksi b artı kök delta bölü iki a yardımıyla diğer kökümü de eksi b eksi kök delta bölü iki a yardımıyla bulabiliyoruz. Şimdi bu kuralları bilmem arkadaşlar sorunun çözümü için yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya. M bir gerçel sayı olmak üzere köklerinin mutlak değeri, burası önemli, ardışık tam sayılar olan iki x kare eksi iki x artı m eşittir sıfır ikinci dereceden denkleminin diskriminantı değerlerinden hangisi olabilir diye sormuş. Arkadaşlar şöyle. Şimdi delta bulabilirsiniz tabii ki de ilk başta ama delta bulursanız burada bir bilinmeyen vermiş. Bakın m vermiş. O yüzden deltayı bulmamız zor olacak. O zaman biz köklerden yola çıkmaya çalışalım. Yani şöyle x bir eşittir eksi eksi ikiden iki artı kök delta bölü iki çarpı ikiden dört gelecektir. X iki eşittir iki eksi kök delta bölü dört olacaktır. Şimdi burada x bir ve x ikinin ben birer tam sayı olduğunu biliyorum. Zaten köklerinin mutlak değeri ardışık tam sayı demiş. Mutlak değer tam sayı ise kendileri de tam sayı olacak. O zaman iki artı kök delta bölü dördün tam sayı olması gerekir arkadaşlar. Deltayı otuz altı alırsak hemen yerine yazıyorum. iki artı kök otuz altı bölü dört elde etmiş oldum. Buradan ne geldi? iki artı altı bölü dörtten sekiz bölü dört. Buradan da x birim iki geldi. Şimdi bir tam sayı geldi. O zaman diğerinde de bakalım. Yani x biri buldum. x ikiyi de bulayım arkadaşlar. Hemen iki eksi kök otuz altı bölü dört yaptım. Buradan ne geldi? iki eksi altı bölü dörtten sonucum ne gelmiş oldu? Eksi bir gelmiş oldu. Şimdi köklerimden bir tanesi iki. Diğeri eksi bir oldu. Ve bunların mutlak değerini aldığım zaman arkadaşlar ardışık tam sayılar oldu. Yani benim deltam otuz altı olabilir. Birin olmadığını eleyelim. Bakalım altmış dört olabilir mi? altmış dördü getirip yerine yazarsanız ne olacaktır? iki artı kök altmış dört bölü dörtten arkadaşlar ne gelir? iki artı sekiz bölü dörtten on bölü dört gelir ki bu arkadaşlar tam sayı değildir. Tam sayı olmadığı için bu şartım sağlanmadı. O zaman altmış dördü eledik. yüzü deneyelim şimdi arkadaşlar. Getirip delta yerine yüz yazıyorum. iki artı kök yüz bölü dört olmuş oldu. Tabi siz bunları bu kadar uzatmak zorunda değilsiniz. Direkt gözünüzle de zaten anlayabilirsiniz bunu. Buradan ne gelecektir? on iki bölü dört gelecektir. Oradan üç geldi. Şimdi diğer köküme de bakayım. Bu bir tam sayı geldi. Evet, x bir tam sayı geldi. Diğer kökümde arkadaşlar iki eksi kök yüz Bölü dörtten ne gelecektir? Eksi sekiz bölü dörtten eksi iki gelecektir. Şimdi bu köklerin arkadaşlar mutlak değerini aldığım zaman bir tanesi iki, diğeri üç geleceğinden yine bunlar da ardışık tam sayılar olmuş oldu. Yani benim deltam yani diskriminantım otuz altı da yüzde olabilirmiş arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.